Hız. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Disney sonunda Cars'a dair yeni bir şey duyurdu. Adamların arabalar markasını unutmadığını görmek gerçekten güzel. Ama yani bu durum beni çok memnun etmedi dostlar. Ve eminim sizler de çok memnun olmayacaksınız. Bu videoda Disney'in yeni duyurusundan ve bazı sitemlerimden bahsedeceğim. Sizden tek isteğim like atıp abone olmanız. Yapanlara teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Disney arabalara dair yeni bir dizi daha duyurdu. Biliyorsunuz bizler zamanında Arabalar 4 beklerken Disney bizlere yeni bir arabalar dizisi getirmişti. O da Cars on the Road'tu. Her ne kadar bu bizi çok memnun etmemiş olsa bile en azından arabalar kalitesine ödün vermeyen bir animasyon seviyesine sahipti. Ve Cars on the Road dizisinin finali Arabalar 4'e bağlanıyor gibi görünmekteydi. O diziden sonra ya Arabalar 4 gelecekti ya da Cars on the Road'un ikinci sezonu gelecekti. Ancak ortada ne Arabalar 4 var ne de o dizinin ikinci sezonu var. Abi Disney baya baya yeni başka bir arabalar dizisi duyurdu. Bunun dışında birkaç şey daha duyurdu. 25 saniyelik bir video var. Onu izleteyim, ondan sonra devam edelim. Dostlar, Disney, Disney Junior kanalı için birçok yapım duyurdu. Buna Marvel'ın bazı çocuk çizgi filmleri de dahil arkadaşlar. Ama konumuz Marvel falan değil, konumuz arabalar. Duyurulan yeni dizinin ismi Cars Lightning Racers, yani Şimşek Yarışçıları gibi bir şey. Dizinin ismi maalesef bana çok garip geldi. Şimşek Yarışçıları ne demek abi? Şimşek McQueen yarışlara tekrardan geri mi dönüyor, onu mu göreceğiz? Yoksa başkalarının şimşek gibi yarıştığını falan mı göreceğiz? Nasıl bir isim bu? İsmin dışında dizinin çıkış tarihi 2027 olarak duyuruldu. Evet dostlar, sonunda arabalara dair yeni bir şey göreceğiz. Ama bu da bir dizi abi. Ve ben bu dizinin Cars on the Road gibi olacağını düşünemiyorum dostlar. En azından emin değilim. Cars on the Road Disney Plus özel olarak yapılan ve eski arabalar animasyon seviyesini, kalitesini yansıtan bir yapımdı. Peki acaba bu da öyle olabilecek mi? Maalesef emin değiliz. Çünkü bu yapım Disney Junior kanalı için duyuruldu. Ve Disney Junior kanalına yapılan yapımlar genelde bayağı çocukça oluyorlar. Duyurulan bir sürü Marvel yapımı var ve ben onlardan bazılarının eski serilerini biliyorum dostlar. Hepsi ama hepsi çocuklaştırılmış versiyonlar. Ve arabaların yeni dizisi de Disney Junior için duyurulduğundan dolayı acaba o da mı çocukça olacak diye düşünmeden edemiyorum maalesef. Bu arada her ne kadar Disney Junior için duyurulmuş olsa bile dizinin sonradan Disney Plus'a geleceği açıklandı. Başlangıçta Disney Junior kanalı yayınlanacak, ondan sonra Disney Plus'a gelecek. Bu yüzden belki Cars on the Road gibi olma ihtimali var. Ne olacağını tam olarak kestiremiyoruz. İngilizce dublajda orijinal seslendirme kadrosunun hepsi geri dönüyor. Şimşek McQueen'in sesi Owen Wilson, Mater'ın sesi Larry gibi daha birçok aktör geri dönüyor arkadaşlar.
O yüzden yüksek bütçeli bir yapım olması sadece çocuklardan ziyade genel kitleye hitap etmesi mümkün. Şu anda ekranda dizinin resmi logosunu görüyorsunuz dostlar. Ayrıca bunun dışında dizinin konusuna dair bazı detaylar paylaşıldı, onlardan da bahsedeyim. Arabalar Şimşek Yarışçıları dizisi, Şimşek McQueen ve en yakın arkadaşı Mater'ın heyecan arayışlarını ve onlarla beraber bazı arabaları, çamur seven canavar kamyonları gibi gibi birçok karakterle beraber radyatör kasabasında yaşayacakları maceraları işleyecekmiş. Yani yine aslında kasabada geçen bir yapım izleyeceğiz. Belki böyle kasaba civarında bir yarış falan olur ama maalesef Şimşek McQueen'in resmi yarışlara tekrardan geri döndüğünü dizide falan görmeyeceğiz dostlar. Ve bu durum benim canımı gerçekten çok ama çok sıkıyor. Sitem edeceğim kısımlara birazdan geçeceğiz ama sitem etmeden şunlardan da bahsetmem lazım dostlar. Dizinin arkasında Elemental yapımında çalışan bazı isimler, hatta Marvel Rivals'ta dahi çalışan bazı isimler varmış. Tecrübeli isimlerin ellerinden çıkacak ama işleyecekleri konu maalesef çok da ilgimizi çekmiyor aslında. Dün Disney bunu öyle bir duyurdu ki gerçekten çok ama çok kötü bir duyuruş tarzıydı bu. Resmen dizinin isminden bahsedip geçmişler gibiydi. Sanki çok PR'ını reklamını yapmak istemiyorlar gibiydi. Gerçekten kötü bir duyuruş tarzıydı. O videoyu izlesem belki benim gözümden arabalar detayı kaçabilirdi bile. Ama Allah'tan birçok Twitter sayfası paylaştı. Ama dostlar şu da bir gerçek, maalesef çok ama çok ilgi görmedi. Çünkü zaten insanlar arabalar dizisi görmek istemiyor. Ve maalesef ben şu gerçeği tekrardan anlamış oldum. Yurt dışında arabalar serisi Türkiye'deki kadar ilgi görmüyor arkadaşlar. Normalde yeni bir seriye dair yeni bir şeyden bahsederken Twitter'da bu haberler büyük ilgi görür. Ancak arabaların haberleri maalesef çok büyük ilgi görmedi Twitter'da. Belki bunun duyuruş tarzıyla alakası vardır. Belki de insanlar inanmamıştır falan, bilemiyorum dostlar. Ama maalesef çok ama çok ilgi görmedi. Belki de insanlar arabalar dizisi görmekten sıkılmıştır. Disney sürekli ama sürekli Cars'a dair dizi çıkartmaya devam ediyor abi. Belki de Disney'in animasyon serilerindeki en çok dizi çıkarttığı yapım Cars olabilir. Ve işte şimdi benim sitem edeceğim kısma geldik dostlar. Disney'e şimdi çok ama çok kızacağım. Disney sürekli ama sürekli Cars dizisi çıkartıyor. Çünkü bunun çok ama çok büyük bir sebebi var. Ve bu sebep maalesef çok sinir bozucu. Abi şu bir gerçek. Disney maalesef Cars filmlerinden beklediği parayı kazanamadı. Cars serisinin en çok kazandıran filmi Cars 2 idi. O da 580 milyon dolar falan kazandırdı. Toy Story gibi gibi filmlerle kıyasladığımız zaman maalesef bu çok düşük kalıyor. Ama abi Disney Cars'ın oyuncaklarından öyle para kazanıyor ki bu parayı ona hiçbir animasyon serisi kazandıramaz. Evet belki arabalar gişede geri kalıyordu ama oyuncakları öyle satılıyordu ki Disney'in aklına çok ama çok parlak bir fikir geldi. Hayvan gibi para harcayıp yeni bir arabalar filmi yapmaktansa adamlar arabalar serisini dizilerle devam ettirmeye karar verdiler. Dizilerde Mater ve Şimşek McQueen'i farklı farklı maceralara çıkartarak onları kılıktan kılığa sokmaya karar verdiler. Böylece ne oldu? McQueen ve Mater sürekli ama sürekli kılık veya kostüm değiştirdiği için, farklı farklı macera yaşadığı için onların farklı farklı çeşit oyuncaklarını çıkarttılar. Adamlar zaten filmlerden değil oyuncaklardan para kazandığı için de arabalara sürekli ama sürekli dizi basmaya başladılar. Cars on the Road geldi. Onun dışında bir sürü Mater'ın maceraları falan yapıldı. Ve şimdi de ortaya bu dizi çıkıyor dostlar. Ve dediğim gibi bu dizinin ortaya çıkış amacı tamamen McQueen ve Mater'a yeni kostümler giydirmek. Zaten dizinin konusunda McQueen ve Mater'ın radyatör kasabasındaki maceraları. McQueen belki yeni bir boyaya kavuşacak, belki üzerine farklı şeyler takacak, modifiye olacak falan. Disney de McQueen'in o değişmiş halini oyuncak olarak satmaya başlayacak. Koleksiyon yapan insanlar da o oyuncağı almak için kapışacaklar. Böylece Disney filmlerden kazanamadığı parayı çok az para harcayarak dizi yapıp kazanmaya devam edecek.
İşte abi adamlar bu yüzden arabaların yeni filmini yapmıyor, onun yerine dizi yaparak para basmaya devam ediyorlar. Cars serisinin oyuncakları halen daha çok satıyor. Türkiye'ye sürekli yeni stoklar geliyor ve stoklar erimeye, bitmeye devam ediyor. Bu oyuncak çılgınlığının sonu yok dostlar. Etrafında Cars oyuncakları toplayan da birçok insan var. Anlayacağınız Disney yolunda dostlar. Adamların amacı Cars hayranlarını mutlu etmek, belki de son filmin insanların içindeki bıraktığı burukluğu gidermek veya iyi bir hikaye anlatmak falan değil. Tamamen para kazanmak abi. Ya ben bu durumu yadırgamıyorum. Elbette ki para kazansınlar. Zaten şirketlerin amacı para kazanmaktır, kazansınlar ama en azından bize de bari istediğimizi versinler abi. Arabalar serisinde sürekli dizi yapmasınlar. Ya da elbette ki dizi yapsınlar ama en azından arada film de çıkartsınlar. Oyuncaklardan o kadar çok para kazanıyorlar ki bari hayranlara bir ödül versinler abi. Ben halen daha Arabalar 4'ün geleceğine inanıyorum dostlar. Mutlaka gelecektir. Ama maalesef yakın zamanda olmayacağı kesinleşmiş oldu. Bizler zaten çok yakın zamanda beklemiyorduk ama şimdi diziyle beraber o tarihin biraz da uzadığını öğrenmiş olacağız. Disney bizi bir diziye daha oyalayacak dostlar. Oyalayacağı bu dizi zaten 2027 yılında gelecek ve Arabalar 4'ün 2027 yılında falan gelme ihtimali kalmadı artık. En erken 2028 yılını beklemek zorundayız. Arabalar 4 2028, 2029 belki de daha sonra gelecek. 2027 veya 2028'e kadar falan beklemeyin yani. Dediğim gibi maalesef bu durum çok can sıkıcı ama yapacak bir şey yok. Adamlar formülü tutturmuşlar, deli gibi para kazanıyorlar. Bizler bir gün istediğimizi alacağız ama bakalım o gün ne zaman olacak. Sizin düşünceleriniz neler bu arada? Cars koleksiyonu falan da yapıyor musunuz? Yorumlarda belirtin dostlar. Yapıyorsanız da iyi yapıyorsunuz. Sizin yüzünüzden dizi geliyor sürekli. Ha zaten şunu biliyoruz, Disney deli gibi devam filmi basmaya devam ediyor. Yaptıkları orijinal içeriklerin çoğu batıyor. O yüzden bir noktada bu devam niteliği muhtemelen Cars'a da gelecektir. Ama bakalım bu ne zaman olacak? Belki de koleksiyonerler oyuncak almayı bırakırsa sıra Cars'a gelebilir. Şaka bir yana benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.